Şimdi e, izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden bir soru var. E, bir grup çalışma ve çalıştay yapan e, gruptan bahsediliyor. Bu grupta çalışmada kollektif çalışmayı daha da belirginleştirecek eylemler nelerdir diye sorulmuş.
Öncelikle çalıştay yapılıyorsa çalıştay kurallarına uyulmalı ve herkes bir diğerini gerçekten kardeşi, öz kardeşi, kendisi gibi görmeli. Yani buradaki çalıştay yaptığım insanlar e, benim için çok değerli olması lazım. E, ve onların hepsini dinliyor olmam lazım. Birisi konuştuğu zaman içimdeki e, sesin konuşmaması lazım. Ben ne diyeceğim diye düşünmemem lazım. Tümüyle karşıdaki insanı böyle sünger gibi absorbe etmem lazım ki insanlar konuştukça çemberin içerisinde benim içimde, naturamda olan şeylere ben onların katkılarıyla bunu büyüteyim. Yani kendimi onların katkılarıyla daha geliştirmiş olurum. Çember o yüzden her döndüğünde kişi kendisini doğru çalışıyorsa gerçekten bir üst seviyeye çıktığını hissetmeli. Yani her konuşan arkadaşın bana gerçekten bir şeyler kattığını hissetmem lazım. E, o yüzden kişinin gerçekten açık bir kalbi olması lazım. Tüm duvarları indirmiş olması lazım başkalarına yönelik. Tüm egosunu susturmuş olması lazım. Farklı fikirlerde olsalar bile, hem fikir olmasalar bile, fikirleri ters bile olsa onu dinlemeli, özümsemeli, böyle iyice içine almalı. Neden? Çünkü fikirlerin çokluğu çatışıyor olsa bile erdemliliği arttırır.
Hmm.
O yüzden ne kadar çok fikir ayrılığı olursa bu o kadar çok yükselmek için bir sebeptir bu. O yüzden böyle anlayışa gelmemiz lazım.
Evet.
Yani özellikle farklıyız, özellikle farklı düşüncelerimiz var. Ama buna rağmen görüyoruz ki sistemde, yaratılışta, hayatta birbirimize bağlıyız ve bağımlıyız. O zaman hem bu anlayışta olursak hem de herkesin farklılığını bizi zenginleştiren bir şey olarak görürsek o zaman sürekli herkes birbirine katkı sağladığından grup çok çabuk yükselir. Çok çabuk yükselir.
Doğru. Doğru.
O yüzden bu, bu yapı içinde olması lazım hep çalıştay. Tüm problemlerin çözümü de bu şekilde olabilir ancak.
Doğru.
Herkes herkesi kabullendiği ve herkesin birbirine destek olmayı arzuladığı, yardımcı olduğu bir koşulda herkesin herkesi dinleyip problemlerini anladığı, yardımcı olduğu bir koşul olursa o zaman hiç kimse durduramaz o ekibi. Mümkün değil. Yani başarısız olmaları mümkün değil.
Çok kritik, güzel bir açıklamada bulundunuz. Diğeri dostunun ve arkadaşının kaldığı yerden devam ederek cevap verirken ona ekleme yaparak devam ederse bittiği zaman aslında tek bir cevap alıyor ama bir kişinin vereceği cevaptan daha derinlikli, büyük bir cevap oluyor.
Aynen.
Bir cevap ama büyük aklın cevabı.
Bir, aynen.
Aynen. Bir, o yüzden e, bir kişinin cevabı işe yaramaz.
Hı.
Ama bütünün cevabı hiçbir zaman yanılmaz.
Kesinlikle.
Eğer ekip olarak doğru bir şekilde çalıştay yapıp bir sonuca geldilerse yanlış karar vermesi mümkün değil o ekibin.
Doğru.
O yüzden kollektif bilinç bireysel bilinçten çok çok daha üst bir seviye.
Bunu Doğru.
Yani kıyas kabul etmez.
Bunu şirketler uygulayabilir, bunu devlet halkıyla uygulayabilir.
Herkes. Tabii, tabii.
Herkes eğitimde, öğretimde.
Kesinlikle. Kesinlikle ailede bile. Ailede bile oturup birbirimizi dinlemek, eğer bir problem varsa herkesin düşüncesine nasıl çözmeliyiz, neden bu bize zarar veriyor? Bunu oturup ailece bile konuşmak, herkes sırayla. Ama herkes herkesi dinleyecek, konuşacağız ve tepeden yukarı değil ama çember şeklinde yaparsak o zaman ailenin birbirine bağı da güçlenir.
Doğru.
O yüzden aile içinde bu sohbetleri yapmak, diyalog yapmak, başkalarının çocuk bile olsalar düşüncelerini, fikirlerini sormak iyi bir şey.
Doğru.
E, bu şekilde onları düşünmeye de teşvik ediyorsunuz.